Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz fırında palamut tarifiyle geldim. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Sürekli olarak yaptığım bir tariftir. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak balıkçıdan iki adet palamut balığı aldım. İçerisini temizlettim. Yüzgeçlerini de kestirdim. Daha sonra derince bir kabın içerisine su koydum. O şekilde balıkları yıkadım. Balıkları yıkarken kesinlikle çeşmenin altına tutmayın. Palamut balığının eti biraz çabuk dağılıyor. Hemen bu şekilde tuzluyorum. Altını, üstünü, içini güzel bir şekilde tuzluyorum. Tuzunu göz kararı olacak şekilde her yerine serpiştirdim. Daha sonra videoda görüldüğü gibi elimle tuzunu bu şekilde yediriyorum. Tuzunu güzelce sürdükten sonra fırça yardımı ile zeytinyağı sürüyorum. Yağın her yerine değmesine dikkat edin. Güzel bir şekilde sürüyorum. Rahmetli yengem yağ sürmeden hazırlardı. Tuzladıktan sonra fırın poşetinin içerisini biraz unlardı. Daha sonra balığı içerisine yerleştirip o şekilde pişirirdi. İsterseniz o şekilde de pişirebilirsiniz. Her iki şekilde de çok lezzetli oluyor. Yağı her yerine gelecek şekilde güzelce sürdüm. Fırın poşetinin içerisine yağlı kağıt yerleştirdim. Balıkları ortasına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra kenarlarından yağlı kağıdı balıkların üzerine kapatıyorum. Videoda görüldüğü gibi poşetin ağzını bağlıyorum. Poşetin ağzını bağladıktan sonra üzerine birkaç tane delik açıyorum. Daha sonra balıklarımı fırın tepsisine yerleştirip önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına sürüyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Balığım yaklaşık otuz beş dakikada pişti. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Üzeri bu şekilde kızardıysa balığınızı kontrol edebilirsiniz. Poşetini açıyorum. Hemen sizlere iç dokusunu da göstereceğim.
Bu arada ben sos olarak bir adet limonu sıktım. İçerisine yaklaşık yarım çay bardağı kadar zeytinyağını ekleyip güzelce karıştırdım. Balığı servis ederken üzerine döküyorum. Gerçekten inanılmaz yakışıyor. Bu yaptığım balık tarifini denedikten sonra gerçekten çok beğeneceksiniz. Normalde ben tavada da kızartıyorum. Bu şekilde hazırladığımız zaman çok daha hafif, çok daha lezzetli oluyor. Sizler balığın güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.